Performans Bisiklet Ankara'dan herkese selamlar. Ben Performans Bisiklet'ten Seyfettin Beker. Bugün sizlerle birlikte Loop Armour elektrikli katlanır bisikleti inceleyeceğiz. Loop Armour, Loop ailesinin elektrikli katlanır bisikleti ve de Loop Armour'a uyumlu olması açısından bugün elimden geldiğince baştan aşağı siyah giyinmeye özen gösterdim. Bu videomuzda sizlere Loop Armour hakkında tabii ki teknik bilgiler vereceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı yaptığımız şeyi, yani Loop Phantom ve Gravity incelemesindeki gibi teknik verileri aktaracağım. Onun yanı sıra bir de bu teknik veriler bize işimize nasıl yarayacak? Gerçek kullanım esnasında, ulaşım esnasında bize ne tip avantajları var? Sizlere ondan bahsedeceğim. İşte alüminyum gövde olmasının ne avantajı var? Motorumuz 250 watt, 45 Nm tork. Bunlar bize ulaşım esnasındaki avantajları ve dezavantajlarından sizlere tek tek bahsedeceğim. İncelememize hemen başlayalım. Loop Armour bir katlanır bisiklet ve de 4.0 kalınlığındaki geniş lastiklere sahip. Önündeki amortisör ve arkasındaki amortisörle beraber konforumuz ve de sürüş zevkimiz daha da çok artmış oluyor. Kasisten geçerken, çukurdan geçerken, kaldırımdan inerken bu bir katlanır bir bisiklet ama kaldırımlardan rahatlıkla inebiliyoruz. Önündeki amortisörü istersek kilitleyip açabiliyoruz. Önünde ve arkasında aktif süspansiyonları var. Ve de arkasındaki amortisör havalı ve de mesela çukurdan geçtiniz, sert bir yerden geçtiniz, onu emiyor ve de size minimum derecede yansıtarak konforunuzu düşürmüyor. Bisiklet 250 watt arkadan çekiş motoru ile geliyor. Ve de 45 Nm torka sahip ve de yokuşları, dik yokuşları rahatlıkla yorulmadan tırmanabiliyorsunuz. A noktasından B noktasına rahatlıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, öğrenciyseniz veya bir işte çalışıyorsanız evden işe, evden okula rahatlıkla gidebilirsiniz veya evden spor salonuna kolaylıkla ulaşımınızı sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten pilimiz gövdeye entegre ve istenilirse çıkartılıp evde şarj edilebiliyor. Gövdeye entegre pilimiz 14,5 amper ve de bu pilimiz 80 ila 100 kilometre menzile sahip. Buradaki bir diğer güzel özelliğimiz de LCD ekranımızı göstermek istiyorum. Biraz yaklaşabilir miyiz bu kısma? LCD ekranımız da anlık hızımızı, toplam kilometremizi, günlük kilometremizi, bu tip güzel özellikleri görebiliyoruz. Ve de çok hoş bir özellik bence bu. Buradaki tuş açma tuşuna bastığımız zaman önündeki ve arkasındaki aydınlatma devreye giriyor. Şöyle aydınlatmalara bakalım. Kapatayım, yeniden açayım. Şöyle kapattım.
Bastım, yeniden açıldı. Bunu sürüş esnasında atıyorum böyle akşamüstü sürüşe çıktınız, daha güneş batmamış. Yolda gidiyorsunuz, hava iyice karardı. Tek bir tuş ile ön ve arkasındaki aydınlatmaları rahatlıkla açabiliyorsunuz. Ve de bu aydınlatmalar pilden beslemeli. Yani ekstradan bunları çıkartıp evde şarj etme ihtiyacı duymuyorsunuz. Yani tüm arka aydınlatmayı şarja takmayı unutmuşum, ön arkanın çok az şarjı kaldı falan gibi dertleri ortadan kaldırıyor. Bisikletimiz alüminyum gövdeli ve de muadillerine göre, yani muadillerinden kastım çelik gövdeli ürünlere nazaran daha hafif bir ürün. Uygun bir yerinden tuttuğumuz zaman merdivenlerden çıkartabiliyoruz bisikletimizi. Ve de bu konuda boyu uzun olan kişiler için geçerli. Şöyle selemizi iki kademeli bir şekilde yükseltebiliyoruz. Mesela şu an en dipte kaldırdık. Yetmedi mi? Boyumuz daha mı uzun? Sonrasında buradaki ikinci kademeyi kaldırıyoruz ve de sele borumuz daha da çok uzayabiliyor. Yani bu bisikleti kısa boyluysanız da kullanabiliyorsunuz. Çok ekstra uzun boylu iseniz de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bir nevi aile boyu bir bisiklet olarak da tercih edilebilir. Kardeşiniz de kullanır, abiniz de kullanır, babanız da kullanır, anneniz de kullanır. Yani ailedeki herkese hitap edebilecek bir üründen bahsediyorum burada. Bisikletin zaten ön arka aydınlatmasından bahsettim. Ama bir diğer güzel yanı da aksesuar olarak bagajı ile birlikte geliyor. Bagajımızda arkaya yükümüzü bu şekilde koyabiliyoruz. Burada hatta lastiğini de gönderiyorlar. Bu çok güzel. Yükü sabitlemek isterseniz lastiği kullanabiliyoruz. Ve de 25 kilo kapasiteli bir bagaj bu. Bisikletimiz ön tarafı tekli, arka tarafı da yedili sisteme sahip. Shimano marka kullanılmış. Loop'un en sevdiğim yanı ise üzerindeki fren vites sistemi her zaman kaliteli ürünlerden tercih edilmiş. Vites kolumuz Shimano marka. Hemen burada o detayı görebiliyorum. Sonrasında arka attırıcıya bakıyorum. Shimano'nun Tourney segmentini, rublesinde Shimano tercih etmiş. Bunlar hep kalite belirtisi arkadaşlar. Bisikletin üzerine binmediğiniz zaman, yani dokunmadan bile uzaktan baktığınız zaman kaliteli ve de premium hissiyatı anında anlıyorsunuz. Yani bunu boya kalitesi bile belli ediyor zaten. Çamurluklarımız plastik değil, Böyle güzel bir metal malzemeden tercih etmişler. Çok hantal çamurluklar değil kesinlikle ama görünüşü çok şık ve de bisikleti böyle zarif ve şık gösteriyor diyebilirim. Yani böyle çok dikkat çekici de değil ama bir ortama girdiğiniz zaman anında böyle farklı bir bisiklet olduğunu hissettiriyor. Bu neyler hissettiriyor? Örnek veriyorum. Amber yanak lastiklerimiz. Amber yanak lastikler, yani yanındaki o kahverengi detaylar bisikleti daha çok dikkat çekici hale getiriyor aslında bir ortama girildiği zaman. Bu biraz daha böyle çok dezavantaj manasında değil de biraz daha bisikletimiz hem şık hem gösterişli aslında. Ayrıyeten ben dik bir şekilde oturmak istiyorum derseniz buradaki mandalı açtım. Gidonu yükselttim. Sonrasında mandalı geri kapattım. Dik bir şekilde oturabiliyorum. Ben biraz daha öne yatmak istiyorum dediğiniz zaman da oturuş pozisyonumu değiştirmek istiyorum derseniz de kolaylıkla bunu buradan ayarlayıp mandalı kapatabiliyorsunuz ve de bu şekilde de oturuş var ama benim tavsiyem her zaman dik oturmak en konforlu oturuş pozisyonu diyebilirim. Sanki evde bir koltukta oturuyormuşçasına bisikletimizin üzerinde oturabilirsiniz. Ve de şöyle ziliyle birlikte geliyor. <laughs> Loop ürünleri Krom fabrikasından çıkıyor. Anlayacağınız satış sonrası çok iyi olan bir firma. Bir yedek parça ihtiyacı duyduğumuz zaman, garantilik bir ihtiyaç olduğu zaman fabrikayla kolaylıkla iletişime geçebiliyoruz ve karşımızda bir muhatap bulabiliyoruz. Bu da en güzel yanlarından biri Loop ürünlerinin. Eğer elektrikli bir Loop sahibi olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz veya açıklamaya bırakmış olduğum online mağazamızın linkine basarak da hızlı bir şekilde bir sipariş oluşturabilirsiniz. Eğer de telefonla sipariş geçmek istiyorum derseniz de açıklama kısmına hem Yeni Mahalle şubemizin hem de Hoşdere şubemizin telefon numaralarını bıraktım. Bizlere bir alo diyerek hemen bir sipariş verebilirsiniz. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler.